Güzel. Evet arkadaşlar, Makro Kurs Merkezi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ben Kadir Hoca, yanımda
Engin Hoca, ben yani.
<laughs> Evet, Engin hocamız var. Bugün beraber yedinci sınıflar ikinci dönem birinci sınav sorularından sosyal bilgileri çözeceğiz hocam.
Çok güzel. Öyleyse hemen başlayalım.
Evet hocam. Hocam biliyoruz ki Mısırlılar resimleri simgeleştirerek yeni bir yazı türü bulmuşlardı. Bu yazı türünü biz hieroglif
Hı hı. Çok güzel.
yazı türü diyoruz.
Evet.
Ee, tarihte kullanılan ilk yazı çivi yazısını milattan önce üç bin iki yüzlerde Mezopotamya'da yaşayan kimler bulmuştu hocam, biliyor musunuz?
Sümerler sanırım.
Evet hocam. Çok iyi. Sümerler tarafından bulunmuş. Tarihte bilinen ilk kütüphane Asur Kralı Asurbanipal tarafından kurulan e, Ninova.
Ninova Kütüphanesi olabilir mi?
Evet, Ninova. Çünkü bu testte başka yok.
Çok güzel.
Evet.
Evet.
Nüfusun dağılımını etkileyen faktörlerden insan etkisiyle olanlara biz beşeri faktörler diyoruz. İnsan etkisiyle olanlara ise doğal faktör diyoruz. Ülkemizde nokta nokta gelişmiş olduğu yerler nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerdir. Genellikle Marmara bölgesi, işte İstanbul e, gibi yerlerde tabii ki de sanayinin gelişmiş olması nüfusu etkileyen faktörlerden.
Tebrik ederim Kadir Hocam.
Rica ederim hocam.
Ee, çocuklar bu etkinlikten kaç puan almışlar? Bakıyoruz şöyle yaklaşıyorum. on puan alıyorlar. Hepsini doğru yaparlarsa.
Evet, on puan.
Yani burada iki kaç sorumuz var?
Yani yüz puandan yüzde onu burada aslında.
Her soru,
İşin yüzde onluk kısmı burası.
her bir yaptıkları iki puan. Çok güzel, harika.
Evet ve bence çok kolay. Evet arkadaşlar, şimdi yazılımızın ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Mekanik mühendisliği konusunda çalışmalar yapan bir bilim insanıdır. İlk robotu yapıp çalıştırdığı kabul ediliyormuş hocam.
Evet.
Biz bu kişiye El Cezeri diyeceğiz. Yani üç numara El Cezeri'dir.
Hmm, evet.
Dünyanın her yerindeki coğrafyacılara mektuplar gönderip bilgiler toplayarak üç yılda yazdığı Cihannuma Türkçe yazılan ilk coğrafya kitabıdır. Kim yazmıştır? Tabii ki de Katip Çelebi. Hint sayı sisteminden faydalanarak ilk kez sıfır rakamından bahsetmiş. Matematikte cebir, astronomi ve coğrafya bilginidir. Bu kişi arkadaşlar sıfırı kullanan Harizmi. Ünlü Türk denizcisi dediği zaman zaten buluyoruz aslında ama devamını okuyalım. Haritacısı ve coğrafyacısıdır. Ceylan derisi üzerine çizdiği dünya haritasını bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim'e takdim etmiştir. Bu da tabii ki de Piri Reis.
Ünlü tıp bilimcisi ve filozoftur. Tıbbın Kanunu isimli kitabı beş yüz yıl boyunca Avrupa'da tıp alanında başvuru kitabı olarak kullanılmıştır ve hala Avrupa'daki tıp kitaplarında var arkadaşlar. Bu kişi de Müslüman doktor İbni Sina arkadaşlar.
Tebrik ederim Kadir Hocam. Çok güzel çözdünüz.
Rica ederim hocam. Ee, on beş puan alıyorlar öğrencilerimiz bu yazılıda.
Öyleyse birinci etkinlik on puan, ikinci etkinlik on beş puan, toplam yirmi beş puanı kaptı öğrencilerimiz diyebilir miyiz?
Evet hocam. Evet hocam.
Harika bir haber.
Evet arkadaşlar, şimdi yazılımızın üçüncü etkinliğindeyiz. Anadolu'da kurulan Bergama Krallığı papirüs kağıdını icat etmiştir. Tabii ki de hocam.
Yanlış diyoruz.
Yanlış bir cevap. İlkel ziraat araçlarında daha çok hayvan gücü kullanılmaktaydı. Burada bir bilim yok, teknoloji yok. İlkel zamana gitmişim. De, tabii ki de hayvan gücünü kullanacağım. LÖSEV, lösemili çocuklara yardımda bulunan ve birçok ihtiyacını karşılayan bir vakıftır. Doğru.
Kesinlikle doğru diyoruz.
Evet hocam. Nüfus artışı ve ekonomik ihtiyaçlar toprağın değerini gün geçtikçe azaltmaktadır diyor. Yanlış.
Evet.
Tam tersine nüfusum arttı, ekonomik ihtiyaçlarım arttıysa toprağın değeri gitgide artacak. Bireylerin eğitim seviyeleri yükseldikçe bilimsel ve teknolojik yenilikler hız kazanır hocam.
Kesinlikle diyoruz.
Evet ve buradan gerçekten eğitimi çok önemsediğimizi söyleyelim. Bu etkinlikte on beş puan.
Harika. Tebrik ederim Kadir Hocam.
Toplamda kırk puanı aldı çocuklarımız.